2019'da bir karar verdik. Adana'mızın başkanı Zeydan KARALAR dedik. Biz onu seçtik. O bizim için çalışmayı seçti. 5 yıl önce belediye borç batağındaydı. Makam odasına bile haciz geldi. İlk iş onu halletti, bir mucizeyi gerçekleştirdi, hizmet atağına geçti. 351 haciz dosyasını kapattı, 5 yılda 5 yeni bulvar açtı, yarım milyarlık dev yatırımla 3 alt geçit inşa etti. 6 üst geçidi hayata geçirdi ve bir otobana bağlantı yolu sağladı. Adana'nın trafiği derin bir nefes aldı, Adanalı'nın trafikte geçirdiği zaman azaldı. 221 cadde ve bulvarı yeniledi. Önceki dönemin 3 katı asfalt döktü, 3 milyon ton asfalta ulaştı. 2 milyon 445 bin 806 metre sati kaplama yaptı, 81 köprü ve menfezi, 586 bin metrekare parke yolu inşa ettirdi. Biz onu seçtik. O bizim için çalışmayı, halkı için çalışmayı seçti. Neredeyse susuz köy bırakmadı. 2340 kilometre içme suyu hattı döşedi, hatlar Adana'mızı sardı. 440 bin metre asbestli boru değiştirdi, sağlıklı suya ulaştırdı. 386.441 metre yağmur suyu ve kanalizasyon hattıyla su baskınlarına son verdi. 4 yeni atık su arıtma tesisi inşa etti. 40 milyon ton su kaçağını önlemek için SKADA merkezini kurdu. 10 mahalle merkezi kurdu ve 355 bin metrekare alanda 25 yeni parkı şehrimize kazandırdı. 111 yeni otobüsü aldı, ulaşım konforunu artırdı. Belediyemizin ayda 60 milyon TL kira ödediği 321 iş makinesinin yenisini satın alarak yılda 720 milyon TL kar etti. Belediyeyi yenilenebilir enerjiyle tanıştırdı. GES yatırımlarıyla yılda 200 milyon lira tasarruf sağladı. Üreticiyi kaderine bırakmadı. Zamlara, enflasyona kurban etmedi. 4 milyon 222 bin fide ve fidan desteği sağladı, yem desteği verdi, 1700 güneş paneliyle üreticiyi destekledi. Adana'nın kadınları onu seçti, o onlar için çalışmayı seçti. Niyet Akademi ile 52 branşta 2057 kadına meslek eğitimi verdi. Payhane ile 382 kadına aşçılık eğitimi ve kazanç kapısı açtı. Meryem Kadın Kooperatifi ile de 165 kadına üretim istihdamı sağladı. Dara düşenin de başkanıydı. 5000 aileye halk kart ve 500 bin yardım gıda kolisi dağıttı. Günde 10 bin kişilik yemek kapasiteli aşevi kurdu, ihtiyacı olanı doyurdu. Adana'nın bisiklet yolları yoktu. 60 kilometre bisiklet yolunu tamamladı, 10 noktaya teker bisiklet kiralama istasyonu kurdu.
Çocukların, gençlerin yanındaydı. Belediyenin ilk halk kütüphanesi İnce Mehmet'i açtı, 236.700 kişiye hizmet verdi. Üniversite öğrencileri için 3 öğrenci yurdu açtı. 7 kreş, 4 kurs merkezinde 4830 öğrenciye eğitim verdi. 58.500 gencimiz ise yaz spor okullarında eğitildi. 16 branşta 1125 lisanslı sporcu yetiştirdi. 184 okul tadilatı, 199 köyde 8253 öğrenciye ücretsiz modem ve internet sağladı. Sokaktaki canlarımızın da yanındaydı. 117 dönüm arazide Türkiye'nin en modern bakım merkezini kurdu. 21 bin kısırlaştırma yaptı, tonlarca mama dağıtımı gerçekleştirdi. 5 yılda Adana'da çok şey değişti. Adana'da hizmette durmaksızın ilerledik. Çünkü biliyoruz, doğru adamı seçtik. Biz onu seçtik ve o bize hizmet etmeyi seçti.